Son 15 dakikamız ve YouTube'dan da aynı zamanda canlı yayındayız. Niye? Çünkü İstanbul'da ne oldu, ne bitti? Bugün radyoya, programa neler geldi? Onları da biraz ekrana taşımak istiyoruz. Görüntüleri taşımak istiyoruz. Sadece trafikle ilgili değil, kaza arıza çalışma değil, ulaşım şikayetleri, görüş, öneriler, bunları da yine yayında vereceğiz. Bugün emniyet şeridi meselesiyle ilgili bir soru yönelttik Twitter'dan. Radyo Trafik Cezayir Doğan hesaplarından hala bu soruya yanıt verebileceğinizi hatırlatayım sevgili dinleyenlerimiz. Bugün soru şuydu. Emniyet şeridini niye ihlal ediyoruz? Önemini mi bilmiyoruz? Umursamıyor muyuz? Şerit dolu, emniyet şeridi, kaza yerine ulaşılamıyor ve insanlar orada ölüyor. Şeritte olanların hiç mi bunda sorumluluğu yok? Hiç mi kabahati yok? Ölüme sebep olma ihtimali var. Bu ihtimal niye bu insanları o şeridi kullanmaktan uzak tutamıyor? Yani bu ihtimalden niye korkmuyorlar? Yanıtlarınız varsa hala verebileceğiniz lütfen paylaşın, aktarın. Mesela bir dinleyicimiz demiş ki polisi EDS kamerasını görünceye kadar kullanılıyor bu kaynak. Polisi görünce sinyal veriyorlar, normal şeride girmeye çalışıyorlar. <laughs> Yani her şey kuralında. Bu da işin ilginç tarafı. Cezalar maddi olmasın, araç bir süre trafikten men edilsin. Murat Gültepe, ehliyete el konulsun bir süreliğine demiş. Özkan Bey, Cem Arslan derdi ki emniyet şeridini topla, oradakileri ne kadarsa hepsini, yani bütün o toplumdaki hırsız vesaire, gaspçı filan hepsini orada yakalarsın dermiş. Meslektaşımıza selamlar. Özkan Bey böyle yazmış. Para cezası filan kesinlikle caydırıcı değil. <laughs> Islak sopa önermiş. Ne oldu buralar böyle rumuzlu dinleyicimiz Twitter üzerinden. Peki, teşekkür ederiz. Dayağa karşıyız her ne olursa olsun. Erdin Akmak, hiç yokmuş gibi davranılıyor ama kalp krizinde hastane ekibi acil çağırır. O ekip en hızlı şekilde hastaneye ulaşmak zorundadır. Emniyet şeridi kullanırlar. Araç sivil olduğu için ceza da yerler, küfür de yerler ama o hayatı kurtarmışlardır diye bir ifade kullanmış. Bunu zaman zaman taksici dinleyenlerimiz de söylüyor. Yani ne kadar olabilir bu bahsettiğiniz hadise? Yılda 1, 2, 3, 4, onlar tamam. <laughs> Ama bizim bahsettiğimiz tabii bir takım bahanelerle o şeridin canına okuyanlar, o şeridi tamamen kapatanlar. İstanbul'da trafik yoğunluğu bu sabah %70'i geçti sevgili dinleyenler. Yayın boyunca anlattık, aktardık. Bir ara köprülerden ulaşım gerçekten çok zordu. İkinci köprünün çıkışında bir araç arızası oldu. Köprü tam anlamıyla şişti. Anadolu Avrupa geçişi.
Sabaha damgasını vuran hadiselerden biriydi. Perpa'da bir araç kaldı. Ne kadar? 1,5 saatin üstünde bir süre. Bugün en çok konuştuğumuz konulardan biri buydu. Arkadaki o Merter'den başlayan etkili yoğunluğun da trafiğinde sebebi idi aynı zamanda bu araç arızası. Niye bu kadar uzun sürdü? Neden kaldırılamadı? Bunları da program içerisinde konuştuk. Bu arada bazı noktalarda kurtarıcılar var. İBB araçları var. Bunlar geliyorlar. Arıza yapan, kaza yapan araçları trafiğin akışını engellemesin diye kenara uygun bir noktaya çekiyorlar. Bunları konuştuk. Hatta onunla ilgili numara da verdik. İBB kurtarıcılarına ulaşabileceğinizi bir kez daha hatırlatalım sevgili dinleyenler. Bunların sayısının artması gerektiğini konuştuk. Yeterli değil. Daha çok noktada konumlanmalı ve mümkünse özel sektörle de bir işbirliği yapılıp bunların sayısı artırılmalı diye konuştuk bugün. İstanbul'da bu sabah başka neler oldu? YouTube Cezayir Doğan kanalından şu anda ekrana gelen görüntüleri veriyor arkadaşlarım. Terazilere bakın şimdi durağa park edenler var. Durağa bildiğiniz durağa park etmişler. Orada bir içeriye doğru şöyle şerit giriyor. Normal akış varken orası bir durakmış. Şeyi de görüyoruz değil mi? İETT tabelasını, levhasını da görüyoruz. Burası bir durak ama durakta iki tane kamyonet var. Bir tane de bir yarım otobüs diyebileceğimiz bir araç var. Durağı ne yapmışlar? Parsellemişler. Burası neresi? Terazidere. Durağı park edenler vatandaşı zor durumda bırakıyor. Yetkililer bu görüntüleri lütfen izlesinler. Lütfen takip etsinler. Bu noktada vatandaşın ciddi şikayetleri var ve bu günlük bir hadise de değil. O durak genellikle bu park eden araçlar sebebiyle genelde böyle bir görüntüye sahip. Gönüllü trafik muhabirlerimizin verdiği bilgi. Şimdi İstanbul'la ilgili bir bilgi. Barajlar alarm veriyor. Doluluk oranı %30.18'e düşmüş. Sevgili dinleyenler, son veriler şöyle hızlı hızlı anlatmaya çalışayım. Son 10 yılın en düşük su seviyesini gören Ali Bey Barajı'ndaki doluluk oranı %6. İSKİ verileri bunlar. Ömerli %26'ya düşmüş, Darlık %32, Elmalı 51.90, Terkos %40 civarında, Sazlıdere 42 civarında, Pabuçdere %8, Kazandere %8 civarında. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı 30.18'e düşüyor.
Su seviyesi %6,07'ye inen Ali Bey Barajı bu oranla son 10 yılın en düşük seviyesini görüyor. İstanbul'da bu sabahın trafik hariç önemli başlıklarından ve gündeme aldığımız konularından biriydi bu da. Yusuf Çakar, inanıyorum ki radyo trafik dinleyenleri zaten iyi insanlar ama bizim de yaptığımız hatalar mutlaka vardır. Vakit yetmemişti dün mesaj okumaya, o yüzden tekrar yazdım. Şikayetler var. Sizin dediğiniz gibi iyi insan olmak var, kötü insan olmak var. Kendimizi düzeltelim. Ben düzelirsem herkes düzelir. Genelde şikayetle geliyoruz. Çözüm önerisiyle gelen çok az insan var demiş. Şikayet edin, öneride bulunun, görüş bildirin ama ne olur sessiz kalmayın. Görüş olur, şikayet olur, başka bir şey olur. Konuşun, konuşun, anlatın. Bunun için 2010'dan bu yana 9 sonrasını açtık size. İstanbul trafiği çok öyle sıkıntılı değilse 9'dan sonra buyurun konuşun, anlatın diyoruz ve anonslarla sizi yayına davet ediyoruz. İşte bir ses kaydı. Bakalım trafiğin içinde kim var?
O3 Edirne yönünde Sağmalcılar metro istasyonunun hemen önünde zincirleme bir trafik kazası var.
Evet.
Geriye doğru ciddi bir yoğunluk var. Buraya geçildikten sonra trafik açık. Arkadaşlar, polis ekipleri olay yerinde.
Doğru.
Araçlara çekici gerekebilir. Sağ şeride alınmış araçlar.
Bu arada çok teşekkürler.
Bilginize kolay gelsin herkese, kazasız belasız sürüşler.
Bu arada bu yeni bir kaza değil. Hala E5'ten katılım çok zor. Haliç'i geçtikten sonra O3'e dönüş zor. Döndünüz. Trafik devam ediyor. Bayrampaşa Sağmalcılar'a kaza noktasına kadar çok yoğun. Mesafe öyle çok uzun olmasa da oldukça kalabalık. Aksi yönde de Yüzyıl Köprüsü'nden aynı yere Sağmalcılar'a Vatan yönünde de etkili bir trafik yoğunluğu var. Hekimsuyu Caddesi girişinde Gazi Osman Paşa'dan Küçükköy'e geçişte sağda tabela çalışması var. Vinç var. Sağ şerit daraltıldı. Akış teke düştü. Videosu gelmiş. Verelim arkadaşlar. YouTube Cezayir Doğan kanalından da son 15-20 dakikada yayına geçiyoruz. Ortak yayına.
Sultan Gazi, yani Gazi Mahallesi çıkışında bu
Çalışma var. Gazi Osman Paşa'dan Küçükköy'e tabela çalışması. Vinç var sağda. Akış tek şeride düşmüş vaziyette. TEM ve D100'de olağanüstü yoğunluklar yok ama işte Bahçelievler, Bahçeşehir trafiği devam ediyor. Isparta Kule'ye, Gazi Osman Paşa Seyrantepe trafiği, TEM, E5 parseller biraz kalabalık, Bahçelievler'e kadar parça parça yoğunluk var. Haliç girişi etkili yoğun Cevizlibağ'dan. Haliç'ten sonra yol gayet iyi. O3'ü zaten anlattım. İki tarafta da çok ciddi bir kalabalık var. Avcılar sahili iyi. Bakırköy Ataköy trafiği dışında Sirkeci'ye doğru fena değil sahil yolu. Anadolu yakasında Ankara yönü, Gebze yönü, Sabiha Gökçen yönü bir tek çalışma trafiği var.
Sultanbeyli ile Viaport arasında Tem'de. D100'de Kozyatağı Maltepe trafiği henüz tam dağılmadı. 1 ve 2'ye doğru olağanüstü yoğunluklar kalmadı. İkinci köprüye doğru Ümraniye trafiği hala var. Şile yolunun sonundaki yoğunluk devam ediyor. Serindere Nevzat Demir. Yakın katılımlar Göksu iyi, Riva yolu Aydemir Canefe'den trafik var hala. Birinci köprüye doğruysa Bostancı trafiği dışında Göztepe tünel yoğun, Çamlıca rampa birinci köprü yoğun. Nakkaşı kullanın, zaman kazanırsınız. Diğerleri de öyle olağanüstü yoğun değil artık. Peki son mesajlar. Atış alanı yan yol çalışması ne zaman bitecek? Kolaylıklar. Nevzat Aspar şimdi yazmış. Nereden gönderdi bunu Nevzat Bey? X'ten. Peki. Akşamları millet perişan, 15 dakikalık yolda 40 dakikayı ancak geçiyoruz. Kolaylıklar demiş. Sorduk ilgililere. Şu anda yeni geldi bu. Yanıtı ancak yarın verebiliriz. Haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum. 212 alan kodu 363 04 14. Bu canlı yayın telefonumuz. Ayrıca WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden, YouTube'dan ulaşmanız mümkün. YouTube'da artık son 10 dakika, 15 dakika programın sonu, işte 40-45 gibi canlı yayına çıkıyoruz. Bize gelen bütün görüntüleri, İstanbul'da ne olup ne bittiğini anlatmak istiyoruz. Haberiniz olsun. YouTube Cezayir Doğan kanalından ulaşmanız mümkün. Hava durumu mesela bugün görseli paylaştı arkadaşlarım. Güzel. En düşük 10, en yüksek 18 derece parçalı az bulutlu bir gökyüzü var İstanbul'da gün boyu. Bu çok değişmeyecek. Önümüzdeki günlerde de önemli bir değişim beklenmiyor. Önümüzdeki 3 gün boyunca meteorolojinin geçmiş olduğu son bilgiler böyle. İstanbul'da bu sabahın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Osman Bey'in bir ses kaydı var. Bakalım ne diyor, duyalım, dinleyelim.
Cezayir Bey günaydın. Ben bir konuya çok hızlı değinmek istiyorum. Bu her ay toplanan UKOME'de bizi temsilen, dinleyicileri temsilen radyo trafikten bir temsilcinin orada bulunması gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum İstanbul halkı adına. Biliyorum ki birçok sivil toplumdan zaten temsilci var ancak birçoğu kendi esnaf odası ya da kendi kurum ve kuruluşunun faydası olacak şekilde taleplerde bulunuyor. Ancak halkın taleplerini, halk adına talepleri orada direkt halktan birinci ağızdan dile getirebilecek bir kurum ve kuruluşun siz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben biliyorum ki UKOME'de temsilcilerin birçoğu zaten trafiği görmüyor. Birçoğunda zaten çakar var, emniyet şeridini kullanıyor. O yetkileri var. Dolayısıyla trafiğin içerisinden direkt birinci ağızdan yani Gebze'den Çerkezköy'e kadar her noktayı santim santim zaten biliyorsunuz, takip ediyorsunuz bir ekip olarak. Bu konuda İstanbul halkının gerçekten çok ciddi bir faydasına hizmet ediyorsunuz. Bunun UKOME'de birinci ağızdan, ilk ağızdan dile getirilmesi, mesela bugün çekici mevzunun orada direkt emniyet temsilcisi ya da işte belediye temsilcisine direkt dile getirilmesi bence çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuda gerekli kamuoyunun oluşturulması noktasında dinleyiciler olarak üzerimize düşen ne varsa ben kendi şahsi adıma yapmaya hazırım.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz Osman Bey, eksik olmayın ama şunu çok net söyleyebilirim. Bu şeyi fark etmiyor. Eski dönem, yeni dönem, radyonun kurulduğu andan 2010 yılından bu yana büyükşehirle ve birçok ilçe belediyeyle çok iyi temaslarımız var. Yani sizden gelen her şeyi inanın paylaşıyoruz. Özellikle Beyaz Masa'daki arkadaşlar yeri gelmişken çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. O tarihten bu yana çok iyi bir işbirliğimiz var. Buradan giden her şey ilgili birime ulaşıyor. Yani günde sizin duymadığınız, görmediğiniz çok sorun çözülüyor. Günde 30-40 problem, abartmıyorum rakamı, her gün sorun bir şekilde çözüme kavuşuyor bu işbirliği sayesinde.
Dünyamız değişiyor.
Dediğiniz gibi bir atılım yapılırsa hay hay biz her zaman varız. Çok teşekkür ederim. Şimdi emniyet şeridi meselesini tamamlayayım. İzin verirseniz, bakın yayın içerisinde de söyledim. Emniyet şeridini kullandığınız anda, orayı doldurduğunuz anda, ileride bir kaza olduğunda ki bu şehirde kaza olma ihtimali düşük değil maalesef. Hatta yüksek. O kaza noktasında insanlar can çekişe çekişe yardım bekliyor. Hayatta kalmak için mücadele veriyor. Siz o şeridi kullandığınızda aman ne olacak diyorsun ya, giriyorsun şeride. Sonra diğeri, sonra diğeri, sonra diğeri kilitleniyor. Ambulans gidemiyor, itfaiye gidemiyor. Müdahale gecikiyor ve can çekişe çekişe hayattan kopuyor kişi.
Ticari araç var. Sürücü
Şimdi şunu lütfen unutmayın. O şeridi kullanmaya her niyetlendiğinizde şunu aklınızda tutun. Birinin ölümüne sebep olma ihtimaliniz var. Bu yüksek bir ihtimal. Düşük de değil öyle. O ihtimal sizi niye korkutmuyor? Birinin ölümüne sebep olmaktan nasıl korkmazsınız? Vicdani bir ya da ahlaki bir sorununuz mu var? İnsan cevheriniz tamamen paslandı mı, karardı mı? Bir bakın ve kendi adıma tekrar söyleyeceğim, kimseye akıl vermek gibi böyle bir hadsizliğim yok. Kendi adıma söyleyeyim, ben birinin ölümüne sebep olma ihtimalinden korkmayan kişiden uzak dururum. O şeridi bile bile kullanan kişi bence bana da çevreme de başka şekilde zarar verebilecek potansiyeli vardır. Çünkü bundan korkmuyor. Birinin ölümüne sebep olmak ihtimali var, ondan korkmuyor. Ben ondan korkarım. Siz ne yaparsınız bilemem. Konuyu tartışmaya devam ediyoruz tabii ki. Sadece bunu değil, birçok meseleyi. 9'dan sonra İstanbul anlatıyor, İstanbul konuşuyor. İstanbul <laughs> trafiği izin verdiği müddetçe tabii. O da aklınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.